Herkese merhaba. Ben Necip Seyfeli, Laboradent Yönetim Kurulu Başkanı. İlk önce çıktığımız bu yolda bize destek verdikleri için hastalarımıza, bize inandıkları için herkese sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz. İlerlediğimiz bu yolda hiç yılmadan, bıkmadan en iyisini yapmak için çaba gösteriyoruz. Sürekli araştırmalarımızı yapıp sürekli yurt dışı gezilerimizle insanlarımızı en iyi teknolojiyle buluşturmaya hazırlanıyoruz. Diş hekimliği camiası artık dijital bir dünyaya geçti. Biliyorsunuz ki Laboradent bünyesindeki bütün kurumlarında dijital altyapıların hepsi mevcut. Tomografilerimiz, yani teknolojik anlamda her şeyimiz mevcut ama artık yeni bir teknolojiyle halkımızın önüne çıkmaya hazırlanıyoruz. Bu teknolojimiz nedir? Bunu anlatayım. Artık beklemeye son veriyoruz. Dijital tarayıcılarımızla, dijital kazıyıcılarımızla aynı gün içerisinde hastalarımızın dişlerinden ölçü alıp aynı gün içerisinde 8 saat ve 16 saat içerisinde teslim etmeye hazırlanıyoruz. O yüzden de hedeflerimiz burada bitmiyor. Yakında Kırıkkale, ondan sonra Antalya, Antalya'dan sonra Hollanda ve Almanya, çünkü gurbetçi yoğunluğumuz çok yoğun olduğu için bütün var gücümüzle çalışıyoruz. Dijital cihazlarımızla ve tomografimizle halkımıza hizmet veriyoruz. Ve bu yolda hiçbir zaman durmayacağız, yılmayacağız. Gerekli olan en iyi, her neyse Kırşehir'e ve bütün şubelerimize ulaştıracağız. Artık algıları yıkmak istiyoruz. Orada yapılmaz, burada olmaz. Net akademik bir kadro oluşturduk. Bu akademik kadroyla birlikte en iyi şekilde hizmet verebilmek için buradayız. Yapılmaz, edilmez diye bir şey yok. Yeter ki yapmayı isteyin. Yapmayı istedikten sonra her şey yapılmaya hazır. O yüzden de bizi de takipte kalın. Verdiğimiz bütün sözleri tutmaya, yenilik anlamda her şeyi yapmaya, bütün fikirlere açığız. Herkese saygılar, selamlar. Tekrar görüşmek üzere.